Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Merhaba arkadaşlar. elli birinci dersteyiz. Yine metin üzerinden bugün mekruh vakitleri göreceğiz. Namaz kılmanın mekruh olduğu vakitler. Ed-dersul hadi vel hamsun, elli birinci ders. El-evkatul mekruhe, mekruh vakitler. Selâsetu evkatin, üç vakit vardır ki la yasihhu, sahih değildir. Fiha, o vakitlerde şey'un minel feraidi vel vacibat. Farz ve vaciplerden bir şey yapmak, yani namaz olarak farz ve vacip namaz kılmak sahih değildir, caiz değildir. Elleti, öyle e, farz ve vacipler ki lezimet fi zimmeti, zimmette gerekli olmuştur. Yani borç olarak insana yüklenmiştir, gerekli olmuştur. Kable duhuliha, bu mekruh vakitler girmeden önce. Yani mekruh vakitler girmeden önce bir insanın üzerine farz veya vacip olan bir namaz bu mekruh vakitlerde eda edilmemeli. Bu mekruh görülmüş, caiz görülmemiş. Tabi caiz değil deyince de bazen bundan haram anlaşılabilir, bazen de mekruh anlaşılabilir, bazen de uygun değil manasında daha hafif bir mana anlaşılır. Evet, bu vakitler hangi vakitler? İnde tulu'i şemsi, güneş doğduktan sonra ila en tertefi'a, yükselinceye kadar. Güneşin doğuşundan yükselmesine kadar bir müddet. Tabi bu kışın belki yarım saat kadar oluyor, yirmi dakika kadar oluyor. Yazın biraz daha e, elli dakikaya kadar o uzayabiliyor. Ama ortalama kırk beş dakika sayılabilir yazın. Ve inde istivaiha, güneşin istivası tam, tam tepe noktaya varmasından sonra ile entezul, batıya meyletmeye başlayıncaya kadar. Bilindiği üzere güneş tam tepe noktasına geldikten sonra biraz duruyor orada. Aslında hareket ediyor ama e, açı genişliğinden dolayı biz onu duruyor olarak kabul ediyoruz. Tam tepe noktada gölge, yeryüzündeki gölge çok hareket etmiyor, sabit duruyor. Sonra güneş batıya doğru meyletmeye başladığı anda entezul dediği orası zeval vakti yani. E, işte o ana kadar bir yarım saat ya da kırk beş dakika mevsimlere göre o vakitte namaz kılınmıyor. Ve inde isfirariha, güneşin sararmasından ila en tağrube, batıncaya kadar. Yani güneşin gözü almayacak şekilde sararmasından itibaren batıncaya kadar. Bu da yine yaklaşık güneşin doğuşundan sonra olduğu gibi e, kışın biraz daha kısa, yirmi yirmi beş dakika, yarım saat, yazın da kırk beş dakikaya kadar, elli dakikaya kadar uzayabilir. Yani güneşin batışından elli dakika önce, kırk beş dakika önce e, ikindi namazını kılmak gerekiyor. E, mümkün olduğunca ya da nafile kılma, nafile kılacaksak, sünnet kılacaksak ikindinin sünnetini e, o vakte kadar kılmış olmak gerekiyor. O vakit girdikten sonra eğer ikindi namazını kılmamışsak sadece farz kılınır, sünnet kılınmaz. Ve yasihhu sahihtir, geçerlidir. Edâ'u mâ vecebe, vacip olan şeyin edası, vacip olan namazın edası geçerlidir, sahihtir. Fihe, bu mekruh vakitlerde. Yani mekruh vakitlerde namaz vacip hale gelmişse, mekruh vakit girdikten sonra namaz vacip hale gelmişse, bu e, namazı o vakitte, o mekruh vakitte kılmak e, sahihtir, geçerlidir. Me'al kerahe, ancak kerahetle beraber. Yani bu ne demek? Daha sonra yapılması daha uygun demek. Mekruh vakitte değil, daha sonra. Sadece namaz değil, aslında bir tilavet secdesi de akla gelebilir burada. Sonra e, kısmen namaza benzeyen bir yönüyle cenaze namazı da akla gelebilir ki birazdan geliyor zaten. E, bunların bu vakitte eda edilmesi mekruh görülmüş. Ke cenazetin ev cinazetin, iki türlü dokunabiliyor. Ke cinazetin hadarat, e, o vakitte gelmiş olan cenaze varsa, yani mekruh vakitten önce yetiştirilememiş, tam mekruh vakitte gelmiş. Böyle bir cenaze tabii bekletilmemesi de lazım. O vakitte kerahetle beraber kılınabilir, e, namaz geçerli olur. Ve secdeti ayetin ya da e, secde ayeti okunmuştur da tüliyet okunan bir, o vakitte okunan, mekruh vakitte okunmuş bir secde ayeti vardır. Bu secde ayetinden dolayı o mekruh vakitte tilavet secdesi kerahetle beraber e, yerine getirilirse kerahetle beraber geçerli olur. Ne demek yani kerahetle beraber? Sonraya bırakılması daha iyi olur. Keme sahha, aynı şekilde sahihtir. Asrul yevmi, o günün ikindi namazı, indel gurubi, güneşin batışına çok çok yakın bir zamanda, batışı anında bile e, sahihtir, geçerlidir. Me'al kerahe, e, burada da yine kerahet vardır. Çünkü ikindi namazını güneşin batışına kadar geciktirmekte, e, geciktirmek mekruhtur.
Ama geciktirmişse bir insan, kılamamışsa bir şekilde güneş batarken bile henüz daha akşam ezanı okunmadan e, ikindi namazını kılabilir. Başka bir hadis-i şerifte geçtiği üzere bir vakit güneş batmadan önce bir vakit ikindi namazının farzını kılan insan artık ikindiye yetişmiş olur. Geri kalan üç rekatı da devam ettirir ve tamamlar. Vel evkatü selâsetu, bu üç mekruh vakit, yukrahu fiha, bu vakitlerde mekruhtur. En nafiletu, nafile namaz. Keraheti tahrimin, e, harama yakın mekruhla, kerahetle mekruhtur. Keraheti tahrimiye diyoruz. Harama yakın mekruh demek. Velev kâne leha sebebun. Her ne kadar bir sebebi olsa bile, yani o namaz kılmanın o anda bir sebebi olsa bile nafile namazı mekruh vakitte kılmak mekruhtur, harama yakın mekruhtur. Kel menzuri, nezredilmiş bir namaz olabilir mesela. Bu sebeple kılıyor olabilir insan. Yani e, kerahet vaktine denk gelecek şekilde namaz kılmaya nezreden, adak, namaz kılmayı adayan insan o vakitte namazını kılarsa bu harama yakın mekruh olur. Bu durumda ne yapması lazım? Başka bir vakitte namazını kılması lazım. Bu şekilde de adağını yerine getirmiş olur. Ve rek'ate-i tavafi, iki rekat tavaf namazı da olduğu gibi. Yani tavafını yapmıştır kişi. E, tam iki rekat tavaf namazı kılacaktır tavaf bittikten sonra. Fakat mekruh vakti denk gelmiştir. Orada işte kılmamayı tercih edecek. Daha sonraki bir vakte bırakacak. Ve yukrahu teneffülü, teneffül nafile namaz. Nafile namaz mekruhtur. Ba'de tulu'il fecri, e, fecir attıktan sonra, yani sabah namazının vakti girdikten sonra. Burada artık e, az önce saydığımız üç vaktin dışındaki mekruh vakitleri saymaya başlıyor. E, sabah namazının vakti girdikten sonra e, nafile kılmak mekruhtur. Bi eksera min sünnetihi. Sabah namazının sünnetinden daha fazla nafile kılmak mekruhtur. Demek ki o vakitte sadece sabahın sünneti kılınabilir. Ve ba'de salatihi, e, bir de sabah namazından sonra mek- e, nafile kılmak mekruhtur. Güneş doğuncaya kadar. Ve ba'de salatil asri, ikindi namazını kıldıktan sonra güneş batıncaya kadar nafile kılmak mekruhtur. Ve kable salatil mağribi, akşam namazı vakti girdikten sonra akşam namazının farzını kılıncaya kadar herhangi bir nafile kılmak mekruhtur. Bu tabi Hanefilere göre genellikle. Diğer e, mezheplerde, özellikle Şafilerde iki rekat namaz kılmak sünnettir o arada.
Ve inde hurucil hatibi, e, imam cuma günü hutbeye çıktığı andan itibaren hatta yefruğa mines salati, namazını bitirinceye kadar, cuma namazının farzını bitirinceye kadar o esnada nafile kılmak mekruhtur. Ve indel ikameti illa sünnetel fecri, kâmet getirilirken sünnete başlamak mekruhtur. Çünkü o anda artık farza başlanacaktır. Sünnet ertelenir. İlla sünnetel fecri, fakat sabah namazının sünneti bunun dışındadır. Çünkü sabah namazının sünneti farzdan sonra kılınamayacağından dolayı eğer farzı kaçırmayacağından e, eminse insan sabah namazının sünnetini kılar. Ondan sonra farza, cemaate dahil olur. Ve kablel idi, bayram namazından önce velev fil menzili, evde de olsa nafile namaz kılmak mekruhtur. Bayram namazından önce. Ve ba'dehu, bayram namazından sonra fil mescidi, camide nafile namaz kılmak mekruh görülmüş. Ama evine gider evde kılarsa e, bunda mahsur yok. Ve beynel cem'ayni, iki namazı cem ederken arada nafile kılmak, iki farzın arasında nafile kılmak mekruhtur. Fi Arafete ve Müzdelifete. Hanefilere göre bu tabi Arafat ve Müzdelife'de oluyor ama Şafilerde daha geniş zamanlarda cem yapılabiliyor. Ve inde tîqi vaktil mektubeti. Mektube burada farz namaz demek. Farz namazın vakti sıkıştığı anda nafile kılmak mekruhtur. Çünkü farzın vakti sıkışmış, o anda farzı kılmak lazım. Ve müdafaatil ehbeseyni. Ehbeseyn burada iki tuvalet ihtiyacı demek. Küçük ve büyük tuvalet ihtiyaçları. Bunların müdafası, yani insanı sıkıştırdığı esnada e, nafile namaz kılmak mekruhtur. Çünkü e, bu durumlarda ancak farz kılınır. Eğer vakit yoksa, vakit varsa farzı kılmak da mekruhtur. Sıkışmış vaziyette. Ve huduri taamin, bir yemeğin hazır olduğu anda, öyle ki tetukuhu nefsuhu, insanın canının çektiği bir yemek hazır olduğunda, sofra beklerken yani, ve insan da çok aç, böyle bir durumda iştah daha fazla olacaktır. Böyle bir iştah varken nafile namaz kılmak mekruh görülmüş. Hatta yerine göre farz namazı kılmak da mekruhtur. Eğer namazın vakti genişse insan önce yemeğini yer, sonra namazını kılar. Ve mâ yeşgalul bâle, aklı meşgul eden bir şey e, hazır olduğunda, bunu hudura bağlıyoruz. Aklı meşgul eden bir şey söz konusu olduğunda o anda bu vakit bu şekilde zihin meşgulken nafile namaza başlamak da yine mekruhtur. Çünkü akıl başka bir yerde olacaktır. Allah'ın huzurunda olmayacaktır. Ve yuhillu bil huşu'i, ya da e, insanın huşuğunu, namazda olan konsantrasyonunu ihlal edecek bir durum varsa, bunun çocuk ağlaması olabilir yerine göre ya da bir gürültü olabilir, Sonra bir e, pozisyon müsait olmayabilir. İşte bu türlü durumlarda nafile namaz kılmak mekruh görülmüştür. Tabi bunlar e, harama yakın mekruh olmayabilir duruma göre. Çünkü harama yakın mekruhların e, söz konusu olduğu yer mekruh vakitler az önce saydığımız üç vakit. Bunlar daha hafif derecede mekruhlar, mekruhluk teşkil eder. E, ama ister harama yakın olsun, ister helale yakın mekruh olsun, sakıncalılık derecesi farklı olsa da e, yapılması tavsiye edilmez. Müsait vakitlerde yapılması tavsiye edilir. Neticede bunlar nafiledir. Evet arkadaşlar, metin üzerinden mekruh vakitleri kısaca görmüş olduk. Bu metnin şerhi de var. İnşallah daha sonraki dersimizde o şerhini de göreceğiz. Farzlar mekruh vakitlerde kılınabilir. İkindi namazının farzının akşama yakın yarım saat kala, yirmi dakika kala, on dakika kala, hatta bir dakika kala kılınması caiz olduğu gibi bu kılınan namaz geçerlidir ama namazı o vakte kadar geciktirmek mekruh görülmüştür. Evet, mümkün mertebe namazlar, farz namazlar vakit girer girmez e, kılınmalı. Tabii geçen dersimizde ifade ettiğimiz gibi mevsimlere göre, vaktin girme durumunu bilememe e, alternatiflerine göre ya da sıcaklık, soğukluk meselesine göre bazen e, erken kılma, bazen geç kılma, bunların da sünnette yeri var mutlaka. E, ama özellikle ikindi namazını e, ve özellikle akşam namazını geç vakte bırakmama, e, vakit girince eda etme e, ya da mekruh vakte bırakmadan, akşamın mekruh vakti yok ama ikindinin mekruh vakti var. Mekruh vakte bırakmadan kılmak gerekiyor. Nafileler özellikle burada mekruh vakitlerde e, nafileler söz konusu yani. Nafileleri mekruh vakitlere bırakmamak lazım. Buna dikkat etmek lazım. Gördüğünüz gibi üç vakitte e, harama yakın mekruh oluyor. Diğer vakitlerde de harama yakın mekruh olmasa bile yine sakıncalı oluyor. Bunları bu dersimizde böyle ifade etmiş olduk. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle.